Bu sene işte sular biraz az geçen seneye göre. Geçen sene sular daha fazlaydı. Bizim aşağıda bahçemiz var. Yani bahçenin bütün ağaçları bu suya bağlı. Su azalınca su hem ağacın verimi düşüyor, ondan sonra hem kayısı verimi düşüyor. Onun için su önemli yani bizler.
Çok mu çekildi abla bu yıl su?
Yani bu sene çok fazla çekildi. Normalde bazı kaynaklar da vardı, kurudu. Ondan dolayı işte bu sene sular az.
Bura Orduzu Kaldırım Göleti değil mi abla?
Burası Orduzu Kaldırım, burası gölet.
Hı hı.
Şurası da gölet altı.
Teşekkür.